Türkiye 31 Mart'ta sandığa gidecek. Siyaset arenasında büyük bir hareketlilik yaşanırken bugün Yüksek Seçim Kurulu'nda kuralar çekildi. Böylelikle yerel seçimlerde siyasi partilerin oy pusulasındaki yerleri belirlendi. YSK Başkanı Ahmet Yener partilerin pusuladaki sırasını paylaştı. İşte pusuladaki sıralama şöyle: 1. AK Parti, 2. İyi Parti, 3. Sol Parti, 4. Büyük Birlik Partisi, 5. Memleket Partisi, 6. Anavatan Partisi, 7. Demokratik Sol Parti, 8. Yeniden Refah Partisi, 9. DEM Parti, 10. Türkiye Komünist Partisi, 11. Anadolu Birliği Partisi, 12. Zafer Partisi, 13. Halkın Kurtuluş Partisi, 14. Türkiye Komünist Hareketi, 15. Bağımsız Türkiye Partisi, 16. Gelecek Partisi, 17. Yeni Türkiye Partisi, 18. CHP, 19. Emek Partisi, 20. HÜDA PAR, 21. Hak ve Özgürlükler Partisi, 22. Ocak Partisi, 23. Adalet Birlik Partisi, 24. Demokrat Parti, 25. Güç Birliği Partisi, 26. Millet Partisi, 27. Milli Yol Partisi, 28. Adalet Partisi, 29. Genç Parti, 30. Aydınlık Demokrasi Partisi, 31. Milliyetçi Hareket Partisi, 32. Türkiye İşçi Partisi, 33. Deva Partisi, 34. Saadet Partisi, 35. Vatan Partisi.